Canlarım, güzelliklerle geldim, sevgiyle geldim. Sevgili balık burçları, Ekim falınıza geldim. Sevginin olduğu bu yerde birlikteyiz, sevgideyiz, dostluktayız, candayız, canandayız, sizlerleyiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve katıl butonundan bizlere detaylı fallar için gelmeyi unutmayın. Kolektif açılımdır. Ee, evrene gönderin. Evet, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı var burada. Her şey gönlünüzce olsun. Kişisel iyileşme, mutluluk kapısı geliyor sevgili balıklar. Bu enerjiyle giriyorsunuz. Evet bakalım. Aman Tanrım. Aman Rabbim diyorum. O kadar güzel bir yükselişiniz var ki, o kadar güzel bir kısmetiniz var ki, hiç ummadığınız bir yola gideceksiniz. Sevdiklerinizle barışma, sevdiklerinizle kavuşma. T harfi çıkmış. T harfinin olduğu bir ülkeye gidebilirsiniz yurt dışından. Haberleriniz var ve çok mutlu olacaksınız. O kadar güzel bir şeyiniz var ki kubbeniz, yükseliyorsunuz. Emeğinizin karşılığınızı, hakkınızı alıyorsunuz. Yolculuklarlasınız ve çok büyük bir aşk da sizi bekliyor balık burçları. Ve ticari hayatta başarı üç vakte kadar, özellikle isminde A harfi olanlar diyorum. S harfi olanlar diyorum. Yolunuz aydınlanıyor ve siz e, güzel olaylar yaşayacaksınız. O kalbiniz dolacak. Kutlamalar var, kutlamalar sevgili balıklar. Hem ticari hayatta hem de aşkta başarılı olacaksınız. Kupanız var, ödül alıyorsunuz, sevinç gözyaşınız var, e, balonunuz var, değişik ülke görmek, belki uzun süredir görmediğiniz, hasret kaldığınız anne babanız, kardeşinizle kavuşacaksınız. Belki yurt dışından gelecek kardeşiniz var, uzun süredir görmüyorsunuz, onlar gelecek, kavuşacaksınız. Bu sefer köklü bir kavuşma görünüyor sevgili balıklar. Çam ağacınız var, şansınız dönüyor, kaplumbağanız var, müjdeli haber ve yoldan gelen bir yolcunuz var ki sevinç gözyaşıyla geliyor. Siz de gidebilirsiniz. Değişik insanlar görme, değişik insanlarla olma ve sonsuz bir aşk size geliyor sevgili balıklar. Kırık kalbiniz var. Kalbi kırık bir enerjiyle giriyorsunuz ama hak ettiğiniz aşkı bulacaksınız dedi fincan. Biraz kalbiniz kırılmış tabii ki. Hemen çekelim. Bakalım sevgi meleği. Bakın sevgi geliyor Ekim'in ortasında. Sevgiyi, aşkı buluyorsunuz sevgili balıklar. Hemen aşk kartımızı çekelim. Buradan çekelim. İki kart. Melek kartı. Bu da geldi. Bu e, kartla birlikte bir kart çekiyorum. E, bunu yorumlayacağım size. Buradan evren mesajını da aldım. Önce evren mesajıyla başlayalım.
Birlik ve bütünlük, kendini ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi. Ve burada e, tabii ki de e, para yedilisi geldi. Para geldi. Bakın bolluk bereket size geliyor. Kuşlar var. Ticari hayat, bolluk bereket, aileden gelen miras. Çok güzel haberler var. E, bolluğu bereketi alıyorsunuz. Bakın bolluk bereket dedi parayla ilgili. Ektiğinizi biçeceksiniz. Bayağı kazanımlarınız olacak. Beklediğiniz mahkemelik bir durum varsa ya da alacağınız unutmuş olabilirsiniz. Onlar da elinize gelecek. Evet, aşk kartınızda seni düşünüyor dedi. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden de ilgi bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanınız gelmiş sevgili balıklar. Böyle söyledi. Ve burada e, kapı on geldi. Ayak basma, kendine yol açma dedi. Koşullara rağmen başarılı etkileşimi sağlayan temel davranış kuralları, formunuzu mükemmelleştirme, hayatta kalmanızı sağlama görevi ve ona rehberlik eden inancınız güçlenecekmiş. Kurtarıcı, fırsatçı e, ve e, benlik, sevgi uyanıştır. Benliğin davranışı var burada. Bu geldi melek kartında. Yani bir uyanışa sahip olacaksınız. Kalp çakrası. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol dedi sevgili balık burçları. İptal et, boşalt, sil. Ee, hızla biçim aldıkta, aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmesini iste. Yok etsinler, sevgi versinler dedi. Bir kart daha çektim. Bağışlamaya da istekli ol. Meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acılardan temizlemesini iste. Önündeki kötülük yapanları bağışla, affet ve hayatından gönder. Şifalan dedi melek kartları sevgili balıklar. Güzellikler sizinle, şans sizinle, mutluluk sizinle ve büyük bir aşk geliyor. Sevgi geliyor. İsminde Y harfi var, S harfi var. Sizin harfiniz de S harfiyle başlıyorsa, Y harfiyle başlıyorsa sizde de olabilir. Sevgiyi, aşkı yakalıyorsunuz. Ya sizde S vardır, onda Y vardır, buluşuyorsunuzdur. Ya da sizde Y vardır, onda S vardır, buluşuyorsunuzdur. R harfi de var, bunu da söyleyelim. R harfi de olabilir. Bu harflerde insanlar sevdikleriyle barışıyorsunuz ya da ayrıldığınız sevdiğinizden sonra çok büyük bir aşkla bu kişi geri gelecek ya da yeni aşklar. Kalbinde kimse olmayanlar yeni aşk, evlenecek insanı da bulabilirsiniz. Ama çok romantik bir aşk bekliyor sizi. Sürprizlere hazır olun. Hoşça kalın.